Herkese merhaba arkadaşlar Star Trek kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Navruz ve Çay için Turan gelen yepyeni tatil paylaşımlarını sizler için bir araya topladım. Çifte dair her şey kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere.